Oo.
Öldürmek için bekledim bu zamana kadar. Kaldır. Kaldır ellerini. Çabuk buraya abini çağır şimdi. Telefonunu yap. Kafana sıkacağım.
Ve geçersem avutamam kendimi.
Çağır abini.
Yaşar bu meçhul
Yoksa kafana sıkarım.
Abi Dean bana silah çekti.
hikayeyi yazmadım.
Dean bana silah. Beni umursamadı.
Gerçek kocanım şöyle. Ben seni umursarım sen. Sen yavrum şey. Oh. Seviyor musun?
Bana silah çekti dedim, müzik aç. Daha geliyor, sikecek seni.
Yeğen alacağım seni. Dur. Lan.
Yaklaşma.
Lan yaklaşma, kafasını uçururum. Çakarı kapat amına koydum. Herkes çağırıyorsun. Çakarı kapat kapat. Şimdi şu para isteyeceğiz, tamam mı? Çaktırma aşkım, seni vurmayacağım, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı?
Beni duyuyor musun?
Para isteyeceğiz.
Korkuyorum ama silah uzaklaştı.
Duymuyorum seni ben.
Amına koyayım, konuşmuyorum. Şimdi duyman için geliyorum. Hafif. Şimdi bak, bu kardeşini vururum. Bütün paranı ver. Yeterli bir sebep mi?
Değil.
O zaman ölüsünü görürsün. Hazır mısın? Put the gun down.
Buradan canlı çıkamazsın.
Put the gun down.
Son ikaz bırak.
Korktum, ne yapıyorsun?
Son ikaz.
Al be.
Put the gun down now. Ellerini kaldır. Arkanı dön. Kaldır eli. Fuck you bitches. Yo te puta vete la mierda.
Aa.